Kime kaça verdik?
Harun'a verdik 350 liraya.
Aleykümselam.
Al oğlum.
Teşekkür ederim. Allah çok vermesin.
Dikkat! Rami Şahin geldi. Lan neredesin sen?
Ramiz şuraya adını yazıyor mu?
Hoş geldin.
Kaç tane?
Abi.
Niye böyle geç kalıyor?
Süs tavuğundan hayvanlar anlayanlar görüyordur hayvanları. Hayvanlar yeni yumurtaya geldi beyler.
Çok geç geldi sana sıra, o yüzden dedim.
3 tane 3000 lira. Tavuk.
Aleykümselam. Hocam girişleri alabilir miyim size zahmet?
Arkadaşlar fiyat vermek isteyen var mı?
Ali. Ali.
Fiyat vermek isteyen var mı?
Ali. Al lan al lan. Ben içtim. İçtim ben içtim.
O içmez zaten. Kardan içmez. Beyler fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat vermek isteyen.
Yumurtluyor mu Ali abi?
Efendim? Vallahi daha şimdi gördüm.
Lan kaybetme.
Başlıyorlar. Erdal abi hoş geldin. Seni öldü diyorlardı. Ha tamam.
Mezardan geri kalktı.
Beyler var mı fiyat vermek isteyen?
Düşecek mi orada hadi? Yere koy şuraya bir yere koy.
Hoş geldiniz abi. Eğer yeni geliyorsanız giriş alabilir miyim abi?
Arkadaşlar fiyat yoksa kalıyor. Beyler fiyat yoksa kalıyor.
Kaç para istedin abi?
3000.
Ne zaman çıktı?
Sen bir gözlemci olarak bak bakalım bir.
Ali abi, Light'in 500'ü var.
Şunu, o çıkacak da. Onu değerlendireceğiz. Dursun dursun öyle kalsın. Daha çıkacak.
Ali abi biliyorsun ki ben kanatlıdan anlamam. Anlasam 3 de der 4 de der derim ama.
Hocam hoş geldin. Beyler. Harun kaçı var?
Kırım yaptım diyor da inanmıyor. Sana değil mi?
O biliyor. Lan hoca nerede bu?
Beyler, bu 3 tanenin 2000 lirası Harun'dan geldi.
Oraya hoca geliyor diyor.
Tavuklar blue buff. Bir tanesi.
3 tanenin 2000 lirası geldi Harun'dan. Bizim tespihçimizden. Efendim? Harun abinin hayvanlarını çaldılar biliyorsunuz. Mağdur. Evet, hayvanlarını komple çaldılar. Abi ben yaparım abi. Hiç sıkıntı yok. Abimden 50 geldi. 50 geldi.
Dostum, genç adam şöyle azıcık kenardan.
50 Murat abimden geldi.
Süpersin.
50 al.
50 geldi Murat'tan. 2200. 2200. Çıkar mı başka destek? 2200.
Merdan'dan 20 al.
Benden 20 al.
2220. Efendim? Senden 20 miydi? Tamam, tekrarlarız. 50 abimden. 50 geldi Turan'dan.
50.
50 geldi Murat'tan.
20.
20 geldi. 170. 20 geldi. 190. Bunları şu adama Mustafa. 200.
200.
Heh, onu söyledi adam istediği. 200. Beyler var mı başka destek? Efendim? 30.
230. Öyle git he.
230.
Zorlanma. Sen bugün zorlanıyorsun ya.
230. Başka destek çıkar mı tespihçiye? Harun'a.
Tamam işte ben.
Abi 250 Dastan'dan geldi 20'de.
50.
250.
50 al.
Hocamdan 50 geldi.
Ertuğ abiden 20 al.
300. Ertuğrul'dan mı? La kalp krizi geçirtirsin adama.
He he 20 al. Yok 20 al sen.
La geçiriyor.
Konuşuyor.
Geçen 50 dedik ölüyordu.
Konuşuyor da al. Tamam 20 al sen.
Tamam.
Dayı 50 veriyor 50. 50 veriyor verdi.
Vermez.
Verdi 50 dayı sen.
Vermez.
20'ye 5 aydım da
Sen boş ver 50
Benlik bir
50'ye 20 verdim.
verdi.
şey yok abi, ben demedim. 50 veriyormuş.
20 ver.
350.
20 verdin zaten.
Veremem. Ben biliyorum abi, adam ölür ya.
20'yi verdi sen devam et.
320. Var mı başka destek?
Adamda kalp var, böbrek var, dalak var, hepsi var.
Şöyle bakın. 400'e bitireceğim abi. 2 400'e bitireceğim. Son 80. 20 geldi. 50 geldi, son 10. Sattım. Abi.
2400'e mi sattık abi?
Evet.
Ya veririm ben mazot paranı. Versen 20'yi.
Abi.
Efendim abi? Abi toplarlar.
Eskişehir'den misafirimden 500'ü geldi buna.
Hemen arkadaş toplasın, sen ona ver.
500'ü geldi.
Dayandı mı?
Kirli bir light güzelmiş.
500'ü geldi.
Murat şu telefonu verebilir misin?
Bir tane kaç Ali abi?
750. 500'ü geldi.
Araya da yazsın.
Hani buraya bir
Nereden ikiye yaz oraya.
Tamam.
550'si geldi abi.
550 geldi. 550 geldi.
Şu da destek, bunu da al. Bak yukarıda da destekler varmış.
Geliyor geliyor.
Toplamda 380 toplayacağım.
Abi Eskişehir'den 500'ü geldi. Abimden 550 geldi.
380 toplayacağım.
600'ü geldi. 600'ü geldi. Abi geçene satarım.
Fazlaysa evet, sıkıntı yok. Fazlasını ver, eksiğini verme.
600 liraya satıyorum. 550 600.
Para üstü isteyen var mı? Kaç para abi? Bak gördün mü?
600 liraya Eskişehir'e sat.
Biz de eksik olmaz. Hep aynı olur.
Kaç? Rami Şahin'den 650'si geldi. 650'ye satıyorum. 650 liraya Rami'ye satıyorum. 650 liraya sat. Dur.
Güzel bir mavici horoza benziyor ama. Evet.
Orijinal mavici beyler.
Güzel bir mavici horoz ama ya tavuğu beyaz. O da mavici de yani. Beyaz tavuk. Renk.
Vallahi Zeki nereden geldiğini şaşırdı. Gözüme gelmiyor.
Abi devamı var mı bu takımın? Bu kadar mı bu takım? Bu takım bu kadar mı?
Ne?
Bu takım bu kadar mı diyor?
Bu kadar abi, bu kadar. 1+1. Orijinal mavici.
Yaşar abi bunun iki tavuğu daha olsaydı bunları sana alırdık.
Görüyorsunuz. Yumurtada. Yumurtluyor. Arkadaşlar 1500 lira bu takım.
Rengi tutmuyor ama horozuyla tavuğu gene de çok iyiymiş.
1200'ü geldi. 1250'si geldi.
Ali bunları alacak kutu var mı orada?
1250'si geldi beyler.
Ali.
Arkadaşlar şu anda yumurtası uçtu gidiyor.
Kutu var mı orada? Şuradan kutu ver babana lan.
Zaten damızlığını kimse satmıyor. Bilginiz olsun. Bu hayvanlar size pahalı gelebilir ama inanın adam vermiyor. Kimse vermiyor hayvan.
Horoz kendi başına 1500 lira eder.
1300'ü geldi.
Horoz kendi başına 1500 lira eder.
İstediğin zaman almak istersen hediye al.
Vallahi eder bak. Şaka yapmıyorum. Deneyebiliriz.
1300'ü geldi Bülent'ten.
Alan fotoğrafını atsın yarın satalım.
Efendim abi. 250 50 geldi Alper'den.
1500 verdim abi.
Direkt 1500'ü geldi satıyorum. 1500'e sende. 1550'si geldi satıyorum. 1550 liraya sat. Sat. Stop.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Sattım dedi, olay bitti.
Abi
Bir dakika, bir dakika.
Girişleri alabilir miyim abi? Aynen abi. Kişi başı 20-80.
Bir dakika abi, bir dakika. Şimdi kimsenin hakkına bak, beni şey anlamayın. Ben hani kendi hayvanım olduğu için böyle hani uzatmak istemediğim için duymuyor bile diyorum. Ne oldu şimdi bana?
Sen tam sat dedin Levent abi orada. Amca.
İyileştirdi. Tamam. Dursun abi. Ha sen kutuya koy. Kutuyla bir işimiz yok. 1600'ü geldi abi. Abi buradaki arkadaşlar uyarmasa ben satıyorum biliyorsun.
Ali abi sen sat.
Adam dediler ki
Ali abi. Sen sattım dedin satıldı.
Sattım dedi, ondan sonra söyledi o.
Sonradan geldi fiyat.
Ali abi doğru. Sattım.
önemli değil. Bak ben diyorum ki hayvan benim, o yüzden ben tutmak istemedim.
Dedi abi.
Buradakiler diyorlar ki sen sattım demeden önce bu adam fiyatını yükseltti diyor.
Tam üçüncü sat dedin ya, o ara geldi.
Abi bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Bak yine söylüyorum. Ben kendi hayvanım olduğu için hani zannedersiniz ki fiyatı yükseltiyor diye bırakıyorum, gönderiyorum. Şimdi 1800 lirası direkt geldi. Tekrar satayım mı? Kalsın mı abi? Çünkü ben duymamışım.
Ali abi haklı, bak haklı söylemek lazım mı? Sen elini vurdun, bilen 10 aldı.
550'ye satıyorum diyor.
Elini vurdun, bilen 10 aldı.
Abi ondan destek
Arkadaş 1600 aldı yani.
Bir dakika. Oylamaya sunacağız. Bir dakika.
Merdan abi kameradan baksın.
Bir dakika. Bir dakika.
Abi o çok zor olur ya.
Aa bir dakika. Benim bak iyi kötü öğrenmişsiniz. Ben 50 lira 100 lira adam değilim. Abi tekrar satılsın diyenler, tekrar satışa çıksın diyenler elini kaldırsın. Tekrar satışa çıksın diyenler. Tekrar satışa çıksın diyen kim var?
Kimse yok.
Abi benim için önemli. İndir abi. Satılmıştır abi.
1550 mi abi?
Evet.
Bakarız da çok uzun sürer. Yoksa vallahi bakarız.
Beyler 2 artı 1. White Brahma. Arkadaşlar
Tavuklar 1 milyar var abi. Tavuklar 1 milyar var.
Açılış fiyatı 2500. 2 artı 1. Açılış fiyatı 2500 lira.
Horoz 1,5.
Var mı düşünen? Beyler var mı düşünen?
Bir de sen bana ver diyor. Sizde de herhalde.
Beyler fiyat yoksa kalıyor.
Şu an canlı olarak ben sadece kanalın katıl abonelerini açıyorum.
Efendim? Kaçı? Abi Rami Şahin'den direkt 2500'e geldi satıyorum. 2500'e geldi satıyorum. Sat. Tamam.